Merhaba canlarım, bir falda daha sizlerleyiz. Evet sevgili teraziler, e, aşk sizlerle olsun, e, sevgi yüreğinize dolsun diyorum. E, sevgiyle hepinizi selamlıyorum. Yükseleni terazi, e, güneş burcu terazi ve ay burcu terazi olanlar. Bakalım Mayıs ayında sizleri ne güzellikler bekliyor. Hemen bir bakalım. Kalp tutan erkek var sevgili terazi kadını. Sizi seven bir insanın varlığı ve size geri gelmesi var. Biraz sert olabilir. Ee, böyle nasıl diyeyim? Hani e, ne istediğini bilen dik duruşlu, sert bakışlı, böyle e, yani kendinden taviz vermeyen, e, dirayetli bir insan olabilir biraz. Böyle bir insanın varlığı var. E, maddi konularda bir bolluk bereket geliyor teraziler. E, böyle gözüküyor. Birlik kartı geldi. Doğru nedenlerle doğru olanı yapın. Hangisinin sizin için işe yaradığını görmek için geleneksel yaklaşımlarla yeni yaklaşımları karşılaştırın. Ruhsal açıdan düşünen bir topluluk dedi burada. Ee, güzel şeyler sizi bekliyor Mayıs ayına girerken. Sanat, kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade edin sevgili teraziler. Bakalım neler var burada. O kuşunuz var, tavuğunuz direkt yuvaya oturmuş. Kuluçkada gibi. Dileğiniz kabul oluyor. Her ne istiyorsanız elinize geliyor. Ee, çok güzel günler sizi bekliyor. Maddi manevi güzel bir haberiniz var. Yollarınız var. Zargana balığınız var. Dilekleriniz gerçek oluyor. Kısmetiniz açılıyor. Muradınıza eriyorsunuz. Maddi manevi kısmet var burada. Bunu söyleyelim. Ve sadık dostlar, size yardımcı olacak dostlarınız var. Burada yarım ay çıkmış. Ee, bu da hilal yani. Üstünde de zargana balığı var. Gizli kalmış duyguları artık içinizde tutmamayı, gizlediğiniz şeyleri anlatabilmeyi istiyorsunuz. Ve bunu da anlatacaksınız. Öyle söyleyelim. Burada peygamber devesi var. Beklediğiniz S M S olumlu geliyor. Ee, korkmayın, açılın diyoruz. Ee, maddi manevi e, güzel olaylar yaşayacaksınız. Çünkü söylemediğiniz şeyleri söylemeniz gerekiyor. Mal mülk sahibi olma, e, bir projeden başarıyla çıkma, istediğini elde etme, aşk konusunda da dileklerinizin kabul olması var. Sevgi meleği, durumunuza sevgi geliyor sevgili teraziler. Ee, sevgi meleği, alıcılık, almak için kendine izin ver. Bu ön sezini, enerjilerini başkalarına verme kabiliyetini arttıracaktır dedi. Ee, Sizi seven, aşkla dolu bir bayanın varlığı var. Onu düşünüyorsunuz. O da sizi düşünüyor. Romantik zamanlar sizi bekliyor. Bir kavuşma, bir sarılma. Sevgili teraziler, duygusal ne istediğini bilen, sizi anlayacak bir insanın varlığı var. Baharın dördü. Şükret, kutlayacak çok şeyin var. Derin huzur ve mutluluk duyguları, memnun bir kişisel yaşamınız var burada. Güzellikler var, sevgi var. Ee, her şey gönlünüzce olsun diyorum. Mutluluk yüreğinize dolsun. Hoşça kalın, şen kalın. Sağlıcakla kalın.